İfade edilmeyen duygular bir yerde vücudumuzda apse yapar. Duygular hep aynı yerde birikir çünkü. Yani işte baktığımızda kimisinin üzülünce başı ağrır, kimisinin midesi ağrır. Bu tesadüf değildir.
Evet.
Vücudumuz hep aynı yerde toplanır duygular ve apse gibi ağrıtırlar. Canımızı gerçekten yakarlar. Bu sahte değildir.
Hı hı.
Numaradan başın ağrıyor değildir.
Hı hı.
Psikosomatik rahatsızlıklar biliyorsunuz böyle oluşur. O yüzden de bu duyguların doğru bir şekilde dışarı çıkması lazım.
Evet. Hı hı.
Ama şimdi insanlar duygunu ifade ettiğince biliyorsunuz eteğindeki tüm taşları döküyor, yakıyor, yıkıyor. Sonra diyor ki ben duygularımı ifade ettim.
Hı.
İçimde ne varsa döktüm. Bu değil.
İkisinin arası işte, evet.
İkisinin arası duygu düzenleme.
Evet. Evet.
Yani duygu düzenleme. Mesela eskiden duygu kontrolü denirdi.
Hı hı.
Duygu kontrolü daha çok bastırmaya yakın bir kavram.
Hı hı.
Kontrol değil, düzenleme. Yeni bir işte bir dağınık bir gardırobu düzenlemek gibi. Şimdi hüzünleri buraya alayım.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi aslında şu anda bunun sırası, gece kıyafeti giymenin sırası değil. Şimdi derse gideceğim.
Hı hı.
Bunu alayım gibi. Yani duyguları da oradan seçme, derecesine karar verme, işlevsel bir kararla ifade etme. Tepkisel davranmak yerine hayata, ilişkilere ve insanlara anlamlı bir yanıt verme sanatı aslında duygu düzenleme.
Hı.
Çünkü tepkisel davranmak aslında şunun gibi düşünün. Bir böcek girdi buraya, ikimiz de kaçışıyoruz diye düşünün. Ama buradan işte kameramız gelse, biz bağırıp çığlık atarken tepkisi olarak gelse, onun üstüne bir şey koyup yumuşakça alıp dışarı atsa, ne böceğe zarar verse, ne ortamda onun görüntüsüne bizi maruz bıraksa. Bu işte bir yanıttır. Bizim çığlık atmamız böceği gördüğümde tepkisel bir davranıştır. İşte çocuğunuz yaramazlık yaptığında bağırmanız tepkisel bir yanıttır. Ama anlamlı bir yanıt, ona bağırmadan, onu cezalandırma isteğinizi durdurarak, ona gerçekten doğru davranışları öğretmek için sabretmek ve o sabırla davranışa geçmektir. Bunlar tabii ki de çok kolay değil ama güzel bir haberim var, öğrenilebilir ve geliştirilebilir. Hepimizde belli bir duygu düzenleme kapasitesi var. Dediğim gibi bu küçük yaşta eğer iyi bir öz bakım aldıysanız anne babanızdan, iyi bir güvenli bağlanmanız varsa sizin kapasiteniz daha yüksek olabilir. Ama bu kapasite deneyimle, bilgiyle, profesyonel destekle iyi ki gelişebilir.
Evet.